Merhaba arkadaşlar, ben Doktor GU, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere duyu organlarını anlatacağım. Peki bu derste neler öğreneceğiz, kısaca bir bakalım. Göz, kulak, burun, dil ve derinin yapısını ve hastalıklarını öğreneceğiz. Gözümüz en dıştan en iç kısma doğru sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabakadan oluşan bir organımızdır. Sert tabaka en dış tabakadır. Ön kısma doğru saydamlaşır ve kornea adını alır. Kornea ışığın kırıldığı ilk yerdir. Hemen altında ise damar tabaka bulunur. Koroid tabaka olarak da karşınıza çıkabilir. Damar ve pigmentler içerdiği için bu ismi almıştır. Yine bu tabaka ön kısımda özelleşerek irisi oluşturur. İrisin tam ortasında göz bebeği vardır. Göz bebeğinin arkasında ise göz merceği vardır. Göz merceği ince kenarlı, içinde kan damarı bulunmayan ve göz uyumunu sağlayan bir yapıdır. Yakın cisimlere baktığımızda bu mercek küresel bir yapı alır ve kırıcılığı artar. Mercek bağları gevşerken silli kaslar kasılır. Uzaktaki cisimlere baktığımızda ise mercek yassı bir görünüm alır ve kırıcılığı azalır. Mercek bağları kasılırken silli kaslar gevşerler. En iç tabaka olan ağ tabaka ya da retina olarak karşınıza çıkacak bu tabaka camsı cisim sıvısı ile doludur. İçerisinde reseptörler ve sinirler vardır. Çubuk reseptörleri şekilleri algılamamızı sağlarken koni reseptörleri mavi, yeşil, kırmızı gibi renkleri algılamamızı sağlar. Ayrıca sinirlerin ve kan damarlarının çıktığı kısma kör nokta diyoruz. Görüntünün oluştuğu kısım ise sarı benek olarak adlandırılır. Şimdi göze yardımcı organlara bakalım. Kaşları, kirpikleri, göz kapaklarını, gözyaşı bezlerini ve göz kaslarını yardımcı organlardan sayabiliriz. Bu yapılar ter, toz, kir, fazla ışık ve mikroorganizmalara karşı gözü korurlar. Ayrıca gözün de nemli kalmasını sağlarlar. Görme olayı ise ışınların kaynaktan gelmesiyle başlar ve kornea ile göz bebeğinden geçmesiyle devam eder. Bu ışınlar mercekte kırılır ve retinaya ters düşerler. Koni ve çubuk reseptörleri uyarılır, sinir impulsları oluşur ve gözden çıkarlar. Optik kiyazmada bunlar çapraz yaparak beyinde değerlendirme merkezlerine giderler. Yani sol alandaki görüş alanı beynin sağ tarafında, sağ taraftaki görüş alanı ise beynin sol tarafında değerlendirilir. Bu bakımdan bir çaprazlıktan söz edebiliriz.
Göz hastalıklarına baktığımızda miyop, hipermetrop, astigmat, renk körlüğü, presbitlik, şaşılık ve kataraktı bu hastalıklardan sayabiliriz. Miyop hastalar uzağı göremezler. Bu hastalarda göz ekseni yatay düzlemde uzamıştır. Yani görüntü gözün ön tarafına düşer, olması gereken yerde değildir. Bu hastalıklar kalın kenarlı mercekle düzeltilebilir. Hipermetroplarda ise tam tersi söz konusudur. Yani yakını göremezler ve bu göz yapıları düşey eksende uzamıştır. Bu sefer görüntü gözün arka tarafına doğru düşer. Bu hipermetroplarda ince kenarlı mercekle düzeltilebilir. Astigmatizmde korneada düzensizlik mevcuttur ve silindirik mercekler kullanılarak düzeltilebilir. Burada yeşil ve kırmızı yuvarlakların dairelerin içerisindeki rakamları okuyamıyorsanız renk körü olabilirsiniz. Birbirine karışabilecek yeşil ve kırmızı renklerin net olarak okunamaması renk körlüğünü işaret eder. Presbitlik ise yaş ile gelişir, mercek esnekliğini kaybeder. Şaşılık da göz kaslarının koordineli çalışamamasıyla olur. Şaşılık, göz kaslarının kesilip cerrahi müdahale ile tekrar bağlanmasıyla tedavi edilebilir. Katarakta ise yine yaşla gelişen göz merceğinin sağlamlığını kaybettiği bir hastalık olarak bahsedebiliriz. Kulağa baktığımızda yine üç kısım görüyoruz. Dışarıdan içe doğru dış kulak, orta kulak ve iç kulak. Dış kulak, kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarından oluşur. Sesler kulak kepçesi tarafından toplanır, kulak yolu boyunca iletilip kulak zarına gönderilir. Kulak yolundaki bir takım hücrelerden salgılanan kulak kiri ile kulak tozdan, kirden ve yabancı mikroorganizmalardan arındırılmış olur. Kulak zarından ses dalgaları çekiç, örs ve üzengi kemiklerine geçer ve burada şiddetleri artırılır. Buradan oval pencereye geçer ve salyangozda korti organında işitme sağlanır. Burada unutmamamız gereken bir durum östaki borusunun kulak zarını dengeleyerek iç basıncı azaltmasıdır. Duyma olayında ise kulak kepçesi sesi toplar ve zara iletir. Zardan gelen ses çekiç, örs ve üzengi kemikleriyle artırılır. Buradan oval pencereye, oradan da dalıza geçer, vestibüler ve timpanik kanalda dalga yaratır. Bu dalgalar yuvarlak pencerede kaybolurlar. Vestibüler kanaldaki titreşimler ise kohleer kanaldaki temel zarı titreştirir ve tüylü duyu hücrelerinin tektoral zara değil uzaklaşmasına sebep olur. Nörotransmitter maddeler salgılanır ve duyu nöronları da uyarılır. Yan tarafta tektoral zarı, tüylü duyu hücrelerini ve temel zarı görüyoruz.
Kulağımız sadece işitmede görevli değildir. Aynı zamanda denge olayında da vücuda yardımcı olur. Kesecik ve tulumcuk içerisinde tüylü hücreler bulunduran yapılardır. Başın konum değiştirmesine karşı tepki verirler. İçerisindeki sıvıda otolit taşları vardır. Bunlar kalsiyum karbonat yapılı taşlardır ve sıvıdaki dalgalanmalarla hareket edebilirler. Yarım daire kanallarındaki sıvının hareketine duyarlı hücreler ise biz hareketi durdursak bile sıvının dönmesine sebep olur. Burnumuz hem nefes organı hem de koku alma organı olarak görev yapar. Burada burundaki kıllar yine toz ve kiri tutarken burundaki kılcal damarlar havanın nemlendirilmesini ve sıcak kalmasını sağlar. Koku soğancığı kemiklerin hemen üstünde duyu hücrelerinin topladığı uyarıları değerlendiren bir merkezdir. Burada önemli olan şey kimyasal mukusta çözülmesidir. Bundan sonra reseptörler uyarılır ve diğer duyu organlarından farklı olarak talamusa uğramadan direkt beyne gider. Dilimiz konuşma, tat alma, beslenme gibi görevleri olan bir organımızdır. Üzerindeki papillalarda tat tomurcukları vardır. Bu tomurcuklar sayesinde tatlı, tuzlu, ekşi ve acı tatları algılarız. Ayrıca burun ve dil koordineli çalışır. Yani burnu tıkalı birisi bir yemeğin tadını almakta da zorlanır. Burada bir papillanın örneğini ve üzerindeki tat tomurcuğunu görüyoruz. Derimiz ise bizi tüm dış etkenlerden koruyan, mekanik, kimyasal veya UV ışınlarından koruyan bir organımızdır. Ayrıca D vitamini sentezlenmesinde ve terleme ile boşaltımda da görevlidir. Derimiz kabaca iki katmandan oluşur. Üst deri ve alt deri olmak üzere. Üst derideki korun tabakası en dış tabakadır ve ölüdür. Altındaki Malpighi tabakasında ise pigmentasyonu sağlayan hücreler vardır. Alt deride ağrı, basınç, sıcaklık ve acının algılanmasını sağlayan reseptörlerle birlikte yağ bezleri, kıl kökleri, kan damarları ve ter bezleri bulunur. Şimdi sizler için birkaç soru hazırladım. Öncelikle siz çözün ve sonrasında beni dinleyin. Burada bir resim görüyoruz. Yandakilerden hangisi yanlıştır? Cansu'nun gözünde görüntü yandaki gibi olmaktadır. Şimdi görüntüyü incelediğimde ağaç görüntüsünün gözün ön tarafına düştüğünü ve bulanık bir şekilde görüldüğünü görüyorum. Yani Cansu'nun birinci özel öncüle bakarsak gözündeki görüntü olması gereken yerde değildir önermesi doğrudur.
Cansu görme sorunu yaşamaz. Bu yanlıştır çünkü Cansu'nun miyop olduğunu düşünüyorum. Hem göz ekseni yatayda uzamış ve hem de bulanık olduğu için astigmat. Yani Cansu görme sorunu yaşamaktadır. İkinci öncülümüz yanlış. Cansu miyoptur, Cansu astigmattır. Bunlar doğru. Cansu'nun ince kenarda silindirik gözlük veya lens kullanması gerekir. Öncelikle silindirik kısmı doğru. Yalnız ince kenar dediği için yanlış. Cansu miyop olduğu için kalın kenarlı bir mercekle düzeltilmeliydi. Yani 2 ve 5 Bursa. Ayağa kalktığında baş dönmesi ve dengeli yürüyememe şikayetiyle doktora gelen Melih ile ilgili doktorun hangi durumlardan şüphelenmesi gerekir? Şimdi baş dönmesi ve dengeli yürüyememeden kastını beyinciğin ya da kulağın bir darbe alması şeklinde yorumlayabilirim. Öncülere baktığımda beyinciğin darbe alması, bu doğru olabilir. Otolit taşlarının yerinden oynaması, bu da doğru olabilir. Otolit taşları yerinden oynadığı zaman dengede sorun vardır. Ya da bir kaza geçirmiş, kulağına darbe almış, bir çarpışma yaşamış olabilir. Bu da olabilir. Ancak pek çok hormonal düzenlemede görevli olan hipofizin doğrudan dengeyle ilgili bir görevi yoktur. Yani cevabımız 1, 2 ve 3 Adana. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşürüz.